Sevgili Nazım Maviş kardeşim, senin aracılığın ile Sinop'taki milliyetçi, vatanperver insanlarımıza en kalbi sevgilerimi ve selamlarımı gönderiyorum. bir Kasım'daki yapılacak olan seçimde e, Türkiye'nin e, hayati meselelerini halletmek bakımından bir tek parti iktidarına ihtiyaç var. Türkiye'deki e, yedi Haziran sonrası yaşanan süreç göstermiştir ki bu dönemde diğer siyasi partilerle bir koalisyon imkanı bulunmamaktadır. Senin aracılığından Sinop'taki insanlarımıza, vatandaşlarımıza seslenmek istiyorum. Bu seçimde, bir Kasım seçiminde AK Parti'yi tek başına iktidara getirelim. İlde, ilçedeki bir takım meseleleriniz, bir takım problemleriniz muhakkak ki vardır. Ama inanınız ki bunları aşarız. Bunların hepsinin üstesinden geliriz. Ama yeter ki bir Kasım'dan sonra Türkiye tek parti ile iktidar olsun. Bunu da yapabilecek tek parti AK Parti'dir. Orada buluşalım, orada birleşelim ve yarının güçlü Türkiye'si için el birliğinden beraber çalışalım. Evet, benim söyleyeceklerim bunlar ama Nazım kardeş, senden de talebim hem seçil hem de hayırlısıyla iyi bir netice al. Ankara'ya öyle gel, burada kucaklaşalım. İyi günler.